Fight'ta sana kalacak gibi geliyor ama.
Hayır, istemiyorum.
<laughs>
İstemiyorum boss fight falan. Ne bakıyorsun? <laughs> Geliyor mu bizimki ya? Bizi yalnız bırakmasın da abla.
Geliyor geliyor. Yalnız iyi kurtardı bizi ha.
İyi, çok iyi kurtardı.
Orada soktu bıçağı ona.
Tenzin, o diğer plakanın üzerinde dur.
Allah Allah. Sen bizim dilimizden anlıyor mu anasını satayım?
Ha. <laughs>
Ha, tabii söylemesi kolay.
Oradaki ne olacak?
Ha tamam, bizi buraya aç.
Ha güzel.
O ne lan? Kırılıyor bunlar. Ha, bize yol açtı. Bize yol açtı abi.
Hop.
Dur oğlum.
Aynen.
Oğlum açılıyor, niye kapanıyor?
Ulan kısa sürede tırmanmazsan <laughs>
Vallahi. Tamam, kapan. Bunun için kapanıyorlarmış. Hadi bakalım. Biz nereye gidiyoruz? Tenzin'i orada bıraktık ama.
zaten bir işe yaramıyor.
Ne? <laughs> Kurtarırken öyle demiyordu.
<laughs> Lan körüm ben.
<laughs> Adam var ya. Hayatını kurtardı lan.
<laughs>
Merhaba abla, merhaba.
Biraz daha alçakta olsaydı kesin tırmanabilirdim.
Buraya nasıl çıkacağım ya?
Nasıl çıkacağız? Güzel soru.
Biraz daha alçakta olsaydı kesin tırmanırdım dediğine göre alçaltacağız ama ne yapacağız? Teyze yerinde dur.
Neredeydi ki o?
Şuradaydı. O da oraya gitmiş.
Hop! <laughs>
Buraya <laughs> kafadan vurayım. O yine gidiyormuş.
Bir de oyun sonu Tenzin baş düşman <laughs> çıkıyormuş.
<laughs> Hop, atlayacağım. Ama yetişemem.
Yok buradan <laughs> mümkün yok.
Aşağıda bir şey yok. Aa, biz buradan gelmedik. Tamam.
Evet tamam. Abi biz hep zor şeylere mi odaklanmışız?
O ana şey oldu bizimki.
Tenzin, o kolu çek.
Oha, direkt aşağı atladı.
İşte şimdi oldu.
Heh.
Dönme.
Hop.
Oraya değil arkana. Çık kardeşim, çık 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 çık. Abi şu kamera açılarında
Kamera açılarında hakikaten sıkıntı var.
acayip sıkıntı var.
Yani nereye atlayacağını görmeden atlıyorsun.
Doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? <laughs> Allah çat diye atladım ama. Abi.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Abi hareketli müzik girdi şeye.
Müzik mi girdi, bu mu yoktu? Bu mu ses çıkartıyor acaba diye de düşünmüyor değilim.
Güzel. Ses çıkart onu. <laughs> Bir an dedim herhalde o aksiyon müziği girdi. Kurt adam geri geliyor.
<laughs> Buradan.
Aynen. Hop.
Ay!
Hop. <laughs>
Aman aman aman. Tarzan Nathan.
Nathan Bey.
Oy.
Abi bu ilk oyun diyorum ya. İlk oyunda mıydı? İlk oyundaydı.
Oynuyor.
O şeyler vardı ya içi ateşli, onlara benzedi iyice.
Ha. Aman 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 Nathan aman.
Nathan Bey.
Aksiyon yaratıyor Nathan. Aşağı mı atlayacağım? Aşağı.
Abi büyük ihtimal aşağı hani.
Ben daha da aşağı atlamam.
Tabii ki Tenzin, kolay yolu seç.
O aşağı mı? <laughs> Daha aşağı gidemem herhalde de nereye gideceğim?
Şuralarda bir yerlerde var mı?
Tenzin kolu şey.
<laughs>
Şuraya gidebiliriz. Aman.
Ama uzak gibi biraz.
Bayağı uzak. Buradan geldik. Oraya çıkamayız. Evet, bir ipucu alalım. Şuraya çıkmaz. Çıkar mı lan oraya?
Buraya çıkabilir ya.
Oraya çıksan olacak.
Yani o da güzel bir soru tabii. Oradan gelmedik mi zaten ya?
Bence de.
Oğlum bak bu dönüyor.
Bir ses geldi. Allah, vallahi tutmayacak zannettim. Ve Nate gene bizi yanıltmadı.
Satayım Nathan'ım ya.
Hay senin şansına ya.
Yok daha neler be.
Vallahi şansına yok böyle bir şey.
İneyim mi çıkayım mı, çıkamıyor ki.
Çıkartmaz herhalde ya.
Sen avradını satayım Nathan ya, senin şansının ben var ya.
Sola sola. Hop. Aha. Aa. Hop. Güzel.
Abi niye bu kadar çok uğraştırdınız ya?
Allah ne bileyim.
Yok daha.
O taraftaki kolu çek. Ya ya.
Ya ya. Oğlum mimariye bakar mısın ya?
Ee?
Köprü gitti.
Kafana düşecek.
Umurumda değil.
Ah, harika. Nasıl karşıya geçeceğim?
Şuradan aşağı ineceğiz abi. Nathan abi oradan nereden aşağı ineceğiz?
Oraya bir şekilde geçmeliyim. Sanırım zorlu yoldan gideceğim.
Hep biz alıştık artık ya.
İstersen tutmasaydı kanka.
<laughs>
Yani. Hadi oğlum. Atlayacağım buraya.
Yok öyle atlamaz, üstüne çıkacaksın galiba. Ha. Hop. Ha.
Heh.
<laughs>
Abi şimdi şuraya atlayacaksın değil mi?
O sarı şeyi tutman lazım galiba.
Gidiyor.
Hadi bismillah. Oh, son anda tuttu valla.
Gidiyoruz abi.
Galiba arkaya atlaman lazım. Ha.
Bu ne lan?
Ha. Güzel.
Oo. Abi niye dandik dundik oyun yapıyorsunuz ya? Ama Nathan bastığın yere dikkat et. Yukarı mı aşağı mı? Aşağı değil mi?
Herhalde aşağı.
Niye?
Hop. Gene şu şeyin sesi ya.
<laughs> Geç buraya. Abo.
Geçer aslında oraya da niye geçmiyorsa? Ha.
Nathan.
Lan.
Abi bize zor şeyleri tutar.
<laughs> Abi.
Şuradakini tutamadı ya.
Yok artık ya.
Lan önünde la. Kolunu uzatsan tutacak.
<laughs>
Geliyor, geliyor, geliyor Nathan.
Hop. Ha. Lan yine tutamayacak zannettim.
Yok. Ha, o zaman var ya.
<laughs>
Pekala. Sırada ne var?
Burada ne var? Ama o niye? Ha, o geçti de.
Maalesef biz kaldık.
Ben kaldım yani.
<laughs> Tenzil falan.
Oğlum adam başladı.
Buluyor olmalısın.
Yok vallahi bulmuyorum. Bunlar galiba süreli.
Abi bu adama ne oldu?
<laughs> Vallahi anlamadım.
Bir de suya düşünüyor niye öldü?
Herhalde soğukta. <laughs>
<laughs>
Aman aman aman.
Abi manyak mısın? Ne oluyor, kolundan tutuyor.
Kanka kapanıyorlar. Tenzil.
Aba artı bir artı bir.
<laughs>
Aha. Sen de oraya geç bakayım. Abi ne? Oha. Çok iyi. Bir de şeyden gelecek.
Ne geldi?
Gülüyordu. Şimdi şeytan gibi bir şey oldu.
Abi vallahi o kadar şaşkınım ki şu an.
Başardık mı diyor, ne diyor bir şey.
Vallahi ne bileyim anlamadım ki, diyor bir şeyler ama. Abi oraya girmeyelim ya. Abi ölüler.
Oha. Abi 18. bölüm Arda oynar.
<laughs> 19'dayız galiba şu an.
19'da mıyız? Aga silah silah bitmeyecek biliyor musun? Kapı kapatma göre. Kesin çatışacağız.
Abi zaten o şeyi öldürmeden bu oyun
Umalım da başka bir çıkış yolu olsun.
Drake, dela şo.
bitmez. Abi sen de biraz silah topla da.
Bunlar onlar olmalı. Schaefer'ın keşif ekibi.
Aç bakalım ne varmış.
Çin Temani taşı.
İçinde ne var?
Yine reçine.
Peşine yemiş lan. Çiğ taşına fazla.
<laughs>
Hey.
Abi o şey canlanmasın.
Şu işe bakın.
Kafasından yemiş lan. Kurşun yemiş o. Bunlar birbirine vurmuş.
Ha, evet.
Bu adamların hepsi vurulmuş.
De tada.
Bunlar bence birbirlerine vurmuşlar.
Olabilir.
Di garire.
Bu Irminsul, yani hayat ağacı. Ana nerede mi? Ah tanrım. SS subayları.
Nga goche maso.
Naziler.
Nazi? Nga konzo gagime.
Bir bulmaca bizi bekliyor herhalde.
Taşın kendisine sahip olan kişi.
Allah öyle gözüküyor.
Tenzin. Bunu Schaefer yaptı.
Ha.
Schaefer onları öldürdü.
Mare mare.
Evet. Onları durdurmanın tek yolu buydu.
Ah. Sure.
Siktir. Hemen buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Hemen.
Ne anladın da kafa sallıyor. Dağılamıyor. Sana bir şey diyeyim mi? Burada büyük bir çatışma olacak. Bu kadar çok silah verdiğine göre ve dağılamadığımıza göre geçmiş olsun.
<laughs> Öyle böyle değil.
Bölüm niye atlamadık? <laughs> Böyle bölüm niye atlamadık?
<laughs>
Bana bunu bir açıklasın hadi.
Orada bir kol var.
Aynen kolu gidelim. Şimdi biz kolu açarsak kapı açılmaz.
Buradan defolup gitmemiz gerekiyor.
Allah açılabilir.
İşte böyle.
Abi yine bu. Lan iki tane.
Oha!
Oo. Kardeşim ne yapıyorsun öyle?
Nerede? Oğlum bu uçuyor. Hayır hayır hayır. Şaka yapıyorsun.
Yok artık.
Bizim bunları sıkacağımızdan emin miyiz ya?
Allah büyük ihtimal.
Satayım.
Tenzin.
Kardeşim.
Kardeşim ne yapıyorsun? Kafama geldi.
Gelme. Sen gelme. Oradan oğlum at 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 gelme.
Git Tenzin'e git. Tenzin'e git.
Nereden atlayacak lan?
Çık yukarı, yukarı çık yukarı.
Dur. Oy.
<laughs> Oha, çifte combo.
Oo.
<laughs>
Tamam, platformun üstüne nasıl çıkacağıma bakıyorum. Dur.
Hemen şuradan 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 önden.
Oraya gitmeye çalışıyorum.
Önden ha. Ha. Oh.
Öldü. Öldü. Tenzin öldü. Tenzin öldü. Al onu.
Tenzin.
Ölmedi. Oğlum onlar uçuyor lan. Gelir onlar ha. Öldü.
Lan.
Ben ne dedim ya?
Abi biz kurtaracağız paçayı da Tenzin ölür herhalde.
Ben ne dedim? Abi ben bir hayvana bu kadar ateş et... Canavara ateş etsen ölürdü.
Oha.
Uncharted 2 bizi şaşırtıyor aga.
İyi misin?
어.
Olamaz.
Oha.
Tenzin.
Lesas. Pema.
Elena'yı öğrenemedi.
Tanrı'ya şükür.
Ah Nate.
Ne oldu?
Lazarevic. Bizi bulmayı başardı.
Pema kawa.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Shepherd'la birlikteydi.
Kare.
Mo Shepherd Yam Tuduk.
Şefa.
Diğer taraftan gittiler.
Pekala.
Nate. Hepsi bizim yüzümüzden. Bunu biz yaptık.
Tamam, sen burada kal. Güvenliklerini sağla. Gidelim.
Ya Shepherd da mı şerefsiz çıktı?
Hem de önde gideni çıktı.
19 kuşa.
Kuşatma.